Hocam. Hadi giy bakalım anneciğim.
Ay yapamıyor. Of.
Yaparsın.
Ama ayağım çıktı.
Çıkar çıkar ayağın hadi.
Öf.
Yaparsın. Otur oturarak giy.
Ay böyle yapayım hadi.
Hadi.
Şöyle.
Hı hı. Aferin oğluma. Bekliyoruz. Bakalım. Ama o ön tarafa gelecek. Heh. Çevir çevir. Heh. Tamam anneciğim. İpli taraf. Onu ters giyiyorsun. Çevir. Bak ipli taraf öne gelecek. Heh. Öyle anneciğim.
Ee, bu küçükmüş.
Hay hay giyebilirsin. Giy anneciğim. Tamam. Aferin. Aferin. Şimdi penyeni giy. Aferin süper. Evet devam et.
E, elimi çıkartmıyor.
Koyabilirsin. Çevir çevir koy.
Ay koymuyor ki.
Koyarsın bak koyarsın. İçine koy hadi.
Ay koymuyor.
Yaparsın. Ha video çekiyorum. Hadi hadi anneciğim yaparsın bak.
Aa, yapamıyor.
Tamam biraz yardım edeyim. Heh, şimdi koy.
Ay koymuyor.
Bak koyarsın.
Ay koymuyor.
Heh, tamam bak oluyor oluyor. Heh, aferin. Evet şimdi diğerini.
Ah.
Oluyor oluyor. Aferin.
E, olmuyor.
Olur olur.
Tut ya.
Hadi tutayım birazcık hadi. Hadi.
Ay kol.
Hadi hadi.
Ay kol.
Oluyor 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 hadi. Çek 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 kolunu. Oley. Hadi indir indir.
Ay.
Çek çek çek.